Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M416 buz diyarını 4. seviye yapmaya çalışacağız. Yapabilirsek. Şu an 3. seviye. 8200 UC'miz var. 4. seviye yaparsak eğer artık biriktiririm, yani harcamam. Hemencik bir Lucky Spin'e geçelim. Zaten ben biraz yapmıştım. 58 olmuştu. Geç diyelim ve biletimizi açalım. Hatta ilk başta bir onlu vuralım. Normal. Parçacık verdi. Devam etsin bakalım. Evet, hiçbir şey gelmedi arkadaşlar ilk konuda. Ben burayı geç yapalım. Devam edelim. Sis bombası geldi. Bu bende vardı. Bir daha onu yapalım. Bir daha sis geldi. Bir daha onu yapalım. Bir tane malzeme geldi. İyi oldu bu. Bir tane daha onu ve çok güzel oldu. Bir tane de buradan geldi ücretsiz. Envantere girelim bakalım. 5 tane malzememiz oldu. Hemencik bir laboratuvara gidelim. M416 buz diyarımızı öldürme mesajını yapalım. Ve 4. seviye. Aynen. Bitti arkadaşlar. Daha türlü böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.